Mustafa, şirinlerle saklambaça var mısın?
Varım.
Hadi bakalım, sayıyorum ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Anne bakıyorsun. Daha yeni gördüm.
Mustafa nerede? Nereye saklandı acaba? Bakalım şu taraflarda mı? Şirine, sen gördün mü Mustafa'yı? Mustafa nerede? Bu evin içinde olabilir mi acaba? Yok. Burada da yok. Mustafa nereye saklanmış acaba? Bu evin içinde galiba. Süslü Şirin, sen gördün mü Mustafa'yı? Mustafa nerede? Mustafa'yı göremedim. Aa, Mustafa yok. Pasta hazır ama Mustafa yok. Mustafa. Aa, Mustafa orada bizi bekliyormuş. Mustafa, ben seni bulamadım. Bütün şirinlere sordum.
Anne şunun arkasına saklandım.
Onun arkasına mı saklandın? Hadi bir daha saklan. Sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bu sefer Şirin Baba'ya soracağım Mustafa'yı. Şirin Baba, Mustafa'yı gördün mü sen? Mustafa'yı... Aa! Ama ben daha Şirin Baba'ya sormadan sen geldin Mustafa.
İyiyim baba.
Nereye saklandın?
Anne saklanalım mı?
Mustafa Şirin Baba'yı çok sevdi. Sarıl bakalım Şirin Baba'ya hadi. Mustafa, Şirin Baba'yı çok mu sevdin sen? Süslü Şirin'i sevmedin mi? Süslü Şirin orada kaldı. Koş bir de ona sarıl. İçine girme anneciğim, gel. İçine girme. Süslü Şirin'e sarıl koş be.
Aa, bu. Niye?
Nerede Süslü Şirin? Hangisiydi Mustafa Süslü Şirin? Orada. Sürekli aynasına bakıp süsleniyor değil mi? Bu neydi Mustafa? Şuradaki. He? Bana bak bir Mustafa. O neydi? Palyaço Şirin'miş.
Şaka şaka bilmiyorum ki.
Bilmiyor musun? Bunun ismini gerçekten ben de bilmiyorum. Bir tane tembel Şirin vardı. O nerede acaba?
Ne bunlara ya?
<laughs> Mustafa, bu ev kimindi?
Şunu.
Onun ismi neydi?
Bilmiyorum.
Şirine. Değil mi? Şirinlere bay bay yap, hadi gidelim.
Evet.
Görüşmek üzere Şirinler.
Yani çok hızlı. Ama abi
Teşekkür ederiz bizimle saklambaç oynadığınız için. Hadi bay bay yap Şirinlere. Gidelim.